Şey oldu.
Ya evet oldu. Ondan sonra
İşte doktoru zaten ondan sonra dendi ya bir en sonki kötü oluşu.
evet evet evet. Canım benim. Bıyım bıyım. Heh, canım benim. Oh, tabii yani.
Bilmiyorum yani, evet, bir baştan aşağı her yere gidip de evet zor hani burada da ama özeline gidince öyle saatini biraz geç gittiğinde, babam gibi gittiğinde çok da yorulmuyorsun yani.
Tabii. Evet. Evet.
Ya da muayenehanesine.
Yani tabii canım. Tabii nasıl isterlerse artık kendileri bilirler yavrum kendileri. Ben Hayriye başkentten profesörden randevu aldım bu on beş Temmuz'dan sonra endokrinci.
Mama? Mama
Adam çok iyiydi değil mi?
Ha, ondan sonra arkadaşıma sordum.
Zeynep bitti mama.
Onun da eşi şeker hastasıydı. Dedim on beş Temmuz'dan sonra artık bize bir endokrinci başkentten çay yolundan adamı
Diye. Zeynep'i de
Ben işte şey babamı Asmar'a
ha, hı,
yaptım.
götürme, o da iyiydi.
evet evet evet. Çay yolundan adam çok düzenli kontrol etti. Zaten en son çok ağır hastalanmadan önce gittiğimizde Cenap Bey'in dedi yani şekeri stabil dedi. Yani şeker sorun yaratmayacak sağlığına dedi.
Hı hı. Hı.
Bir sebep vermeyecek. Hele de hani e, iyice bana bağlı olup ben yemeklerini yedirdiğimde evet böyle hadi ben de zaten onu
Evet, zaten adamın kaçıracak hani yanlış
Anne ben
demiştim.
yiyeceği bir şey yok.
yediriyordum babama.
Evet yani baba baba yerim seni. Kaçıracak bir şey de yoktu.
Evet. Ay kafana vurdun Zeynep.
Her öğünde de yoğurt yediriyordum. Hem yutma kolaylığı rahatlasın diye.
Evet.
Yanına da pilav.
O da evet o da her e, ablama da hep diyorum yoğurt yemeklerinin yanına.
Affedersin seni çocuk gibi yediriyordum.
Şeyde yediğini yoğurt ve süt e, kan şekerini evet evet birden kandaki şekeri yükseltmiyormuş.
Dengeliyor değil mi? Evet.
Hı hı, dengeliyormuş.
Artırmıyor değil mi? Evet doğru.
Onu söylemişti doktor. Hep hmm, evet aynen aynen.
Tatlıyı falan da yerken hep sütle yiyin diyorlar ya mesela.
Ondan sonra ben de hep Hayriye yo haftada söyleme sayıp beş kilo süt alıyordum, yoğurt çalıyordu.
Yoğurt yapıp.
Her öğünde yutma kolaylığı da oluyordu.
Ne güzel. Evet.
Yoğurtla yumuşacık götürdü.
Bu da mesela rahat, eğer çok yoğurt verirse o zaman tuvalete daha iyi oluyor.
Hmm, evet, evet, evet. Sindirim sistemini de o işte yararlı probiyotikler.
Probiyotik. Hı hı.
Evet. Canım benim. Heh?